Herkese merhabalar, herkese selamlar. Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi tercih zamanı. Sınav sonuçları belli oldu. Hepiniz hakkında hayırlı olsun. Umarım umduğunuz yerlere yerleşirsiniz diye temennilerimi dile getireyim. Evet, hukuk fakültelerinin tercih işi en zor olanlardan. Yani biz siyaset bilimi, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler bölümü gibi farklı bölümlerle ilgili tercih videoları yapıyoruz. Yine genel olarak YKS tercihleriyle ilgili videolarımız var. Ama ben yani bana en zor